2024'ün hatta gelmiş geçmiş tüm ömrümüzün en güçlü ve en iyi oyun performansı sağlayan telefonunu, yani Redmagic 9S Pro modelini bugün inceleyeceğiz. Bu telefon oyun tutkunları için özel tasarlanmış ve gerçekten etkileyici özellikler sunuyor. Redmagic 9S Pro hava koşullarından ilham alan 4 farklı renk seçeneğiyle geliyor. İlk modelimiz Sleet adını almış. Anlamı karla karışık yağmur. Bu modelde 12 GB RAM ve 256 GB depolama alanına sahip. Aynı RAM ve depolama kapasitesine sahip olan bir diğer model ise Frost, yani donmak veya don anlamına geliyor. Sleet modelinin aynısı ancak siyah yerine beyaz rengi var. Üst seviyedeki modellere geçtiğimizde 16 GB RAM ve 512 GB depolama alanına sahip olan bu modeller ve benim de elimde bulunan Cyclone yani Siklon modeli. Aynı şekilde Snowfall <laughs> yani kar yağışı demek olan rengi de mevcut. Bu modellerin en belirgin farkı şeffaf arka kapaklarıyla oldukça şık bir görünüm sunmaları. Ancak donanım açısından RAM ve depolama dışında pek büyük bir farkları yok. Telefonun tasarımına resmen bayıldım. Tamamen düz bir yapıya sahip. Kenarları ve ekranı dümdüz ve en güzel tarafı ise arka kısmının da dümdüz olması. Yani bu telefonda kamera çıkıntısı falan bulunmuyor. Her şey kasanın içerisine yerleştirilmiş. Arka tarafında 50 megapiksellik geniş açılı ana kamerası bulunuyor. Buna yardımcı olan 2 megapiksellik derinlik sensörü de var. Bu telefon kameraya çok odaklanmamasına rağmen yeterli kalitede fotoğraf çekebiliyor. Sonuçta bu telefonun ana amacı oyun performansı. Kamerası sadece bir ek özellik. Yine de 50 megapiksel ultra geniş açılı kameranın da yeterince başarılı olduğunu söyleyebilirim. 4K 60 FPS video çekimi ve hatta 8K 30 FPS'e kadar video çekme kapasitesine bile sahip. Ağır çekim modu da gayet iyi. Full HD çözünürlükte 240 FPS ağır çekim videolar da çekebiliyoruz. Ve selfie kamerasını benim gibi önemsemeyenler için çok hoşlanacağınız bir özelliği var. Bu telefonu ilk elime aldığımda bir selfie kamerası yok zannediyordum. Ama aslında ekranın altına yerleştirilmiş bir 16 megapiksellik kamerası varmış. Bunun sayesinde oyun oynarken gerçekten tam ekran oynama imkanı sağlıyor. Ancak selfie kamerasını çok önem verenlere maalesef kötü haberim var. Çünkü selfie kamerasının kalitesi gerçekten çok düşük. Telefonun arka tarafında üçüncü bir kamera gibi görünen yuvarlak bir alan var. Fakat bu aslında bir fan. Bu vantilatörü mü desem fan mı desem telefonun içindeki sıcak havayı dışarı atıyor. Ve bu fanı isterseniz menüden manuel olarak açabiliyorsunuz. Ayrıca oyun oynarken ya da telefonu şarj ederken otomatik olarak devreye girmesi de mümkün. Bu telefonda stereo hoparlörler de mevcut ve çoğu kişinin aradığı 3.5 mm kulaklık girişi de mevcut. Ben şahsen kablosuz kulaklık kullanmayı tercih ediyorum. Ancak kablolu kulaklık kullanmak isteyenler hala bayağı çok. 32 bit 384 kHz Hi-Res ses desteği sayesinde bu telefonun ses kalitesi gerçekten başarılı.
Telefonun kutusundan çıkan 80 Watt'lık şarj adaptörü ve Type-C kablosuyla 6500 mAh bataryayı tamamen bitirdikten sonra %0'dan şarj etmeye başladım. İlk 10 dakikada %30'a, 20. dakikada 61'e ve yarım saatte ise %83'e ulaştı. 40 dakikada %99 doldu ve tam olarak 40 dakika ve 21.82 saniye sonra %100'e ulaştı. Redmagic 9S Pro 6.8 inç AMOLED ekranla geliyor. 1 milyar renk desteği, 120 Hz yenileme hızı ve 1600 nit tepe parlaklığı sayesinde oyun deneyimini zirveye taşıyan bir ekrana sahip. Ekranın dokunma algılama hızı ise 960 Hz. Kutu açılımı videosunda 520 Hz olarak belirtmiştim. Ancak bu hız ekran için değil, çerçevesinde bulunan tetikleyiciler için geçerliymiş. Sağ olasın bir yorumcu bunu fark etti ve bana bildirdi. Tetikleyicilerin güzel tarafı ekranda istediğiniz yere dokunmalarını ayarlayabilmeniz. Tek bir dokunuşla belirli bir işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Örneğin sağ veya sol düğmeyi ateş etme veya zıplama gibi işlemler için ayarlayabilirsiniz. Aynı işlemi uzun basma özelliğiyle de yapabiliyoruz. Yani dokunmatik tetikleyicilere hafif dokunmak yerine biraz daha uzun bastığınızda işlem gerçekleşiyor. Rapid Fire özelliğiyle hızını ayarlayarak bir düğmeye serice basmasını ayarlayabiliyoruz. Mesela bunun sayesinde örneğin PUBG'de tek atışlı silahları seri atışlı silahlar gibi kullanabiliyoruz. Motion Sensing özelliği sayesinde örneğin ekranın üzerindeki joystick'e yerleştirdiğimizde telefonu sağa, sola, yukarı veya aşağı eğerek oyun oynama imkanı sunuyor. Dual Operation özelliği ise iki işlemi aynı anda yapma imkanı sağlıyor. Örneğin aynı anda ateş etmek veya zıplamak. Tabii ki siz bu işlemleri benden daha mantıklı yerlere yerleştirebilirsiniz. Press and Lift özelliği de benzer şekilde çalışıyor. Ancak bu sefer ilk basıldığında örneğin zıplama işlemini gerçekleştirirken düğmeyi bıraktığınızda ise ikinci işlemi, diyelim ateş etme işlemini gerçekleştiriyor. Ve son olarak en enteresan bulduğum mod makro modu. Bu modu açtığımızda telefon oyunu siz oynarken yaptığınız işlemleri kaydediyor ve düğmeyi basılı tuttuğunuz sürece bu işlemleri kendisi tekrar ediyor. Ancak bu modu kullanmadan önce dikkatli olmalıymışız. Telefon bu özelliği çok kullanırsanız bazı oyunların hesabınızı kilitleyebileceği konusunda uyarıda bulundu. Açma kapama düğmesinin altında bir kaydırıcı bulunuyor. Bu düğme sessize almak için değil, oyun lobisine geçmek için kullanılıyor. Bu lobide her oyuna özel ayarlar kaydedebiliyoruz. Bu ayarlar arasında ekranın dokunma algılama hızını değiştirme imkanı bulunuyor. Aynı şekilde jiroskop ayarları da mevcut. Ayrıca kenarlara yanlışlıkla dokunmayı engelleyen bir özellik var. Bu özelliği açtığınızda avuç iç temasından kaynaklanan yanlış dokunmalar azalıyor. Eco, Balance ve Rise olarak adlandırılan 3 performans modu bulunuyor. Grafik ayarlarında ise Snapdragon Adreno grafiklerini dilediğiniz gibi özelleştirme imkanı sunuluyor.
Ekran modları da mevcut. Örneğin araba yarışları için renk doygunluğunu arttırarak daha canlı bir yarış deneyimini sunuyor. Shooter oyunlarında kontrast ve parlaklığı artırarak karanlıkta gizlenen düşmanları daha kolay fark etmenizi sağlıyor. MOBA oyunlarında ise kontrast ve renk doygunluğunu artırarak düşmanlarını daha belirgin bir hale getiriyor. Son olarak bir de otomatik mod seçeneği var. Gaming Hub'da Mora isimli dijital bir karakter bulunuyor. Mora özellikle kız arkadaşları olmayanlar için tasarlanmış gibi gözüküyor. Bazen biraz cringe olan şeyler söyleyebiliyor.
Plenty is stupid. Captain, do you want a bottle?
Mora'nın bir güzel tarafı oynadığınız oyunu yayına mesela alırken veya canlı yayın yaparken ekranda gösterme imkanı var. Mora yüz ifadenizi kopyalayabiliyor. Böylece kendinizi göstermeden ifadelerinizi çekim sırasında izleyicilerinizle paylaşabiliyorsunuz. Bunun dışında Mora'nın pek bir faydası yok bence. Ancak hoşlananlar hoşlanabilir. Bu telefonun titreşim kalitesi gerçekten çok iyi. Ayrıca Charge Bypassing adlı bir özellik var. Bu özellik telefonu şarj ederken enerjiyi doğrudan şarj cihazından almasını sağlıyor. Böylece bataryası kullanılmıyor. Bu özellik sayesinde bataryanın ısınmasını azaltarak ömrünü uzatmaya yardımcı oluyor. Android 14 tabanlı Red Magic OS arayüzü 120 Hz ekranıyla birlikte gayet akıcı bir deneyim sunuyor. Bu telefon oyunculara özel olduğu için 3 saat boyunca aralıksız oyun oynadım. Öncelikle telefonu %100 şarj ettim ve ilk 1 saat boyunca Genshin Impact'i yüksek ayarlarda 60 FPS'de oynadım. Bu süre zarfında sıcaklığın 40.2 dereceye kadar çıktığını ölçtüm ve şarjı ise %83'e düştü. Ancak hiçbir şekilde kasma yaşamadım. Sürekli 60 FPS'te oynamaya devam ettim. Bir sonraki 30 dakikada 120 FPS ve düşük ayarlarda PUBG oynadım. Sıcaklık en fazla 39 dereceye kadar çıktı ve şarjı ise %83'ten %72'ye düştü. Bu telefonu 2 hafta önce paylaştığım kutu açılımı videosundan gelen istekler üzerine Wuthering Waves oyununu da denedim. Bu oyunu en yüksek ayarlarda 60 FPS'e alarak oynadım. Bu 30 dakika içinde sıcaklığı en fazla 40.4 dereceye ulaştığını ölçtüm ve sıcak olmasına rağmen yine hiçbir kasma yaşamadım. Ancak sabit 60'ta değil 58 ve 60 FPS arası gidip geldi. Bence yine de gayet başarılı. Bundan hemen sonra 40 dakika boyunca yine sizlerin isteğiniz üzerine Tower of Fantasy'yi yüksek ayarlarda 90 FPS'te oynadım. Bu oyunda da gerçekten çok iyi bir performans sağlandı. 80 ve 90 FPS aralarında kalmayı başardı ve en yüksek ölçtüğüm sıcaklıksa 40.5 dereceydi. Bu süre zarfında şarjı %61'den %45'e düştü. Ve son olarak son 20 dakika yine Genshin Impact oynadım. Ancak bu sefer yanında aldığım harici fanı denedim. Oyuna başladığımda sıcaklık 40.8 dereceydi. Ancak 20 dakika sonra aynı noktada sıcaklığı ölçtüm ve 33.2 dereceye düştü. Bu fanın tek olumsuz yanı bu cihazı telefona takarak çalıştırdığınızda, yani benim yaptığım gibi yaparsanız telefonun şarjı daha hızlı tükeniyor. Bu 20 dakika içerisinde şarjı %45'ten %29'a düştü. Yani genel olarak oyun performansı gerçekten aşırı iyi. Özellikle performans modunu en yükseği olan Rise moduna aldığınızda aslında Bir de gizli performans modu daha var. Adı Diablo. Bu mod Rise'dan da yüksek. Bu modda CPU hızı 3.4 GHz'e çıkıyor, grafik kartı ise 1000 MHz yani 1 GHz'e çıkıyor. Ancak bu modu kullanmama hiç gerek kalmadı. Tüm testleri Rise modunda gerçekleştirdim. Isınmasına rağmen büyük ihtimalle havalandırma sistemi sayesinde sıcaklığı oyun performansını hiçbir şekilde etkilemedi. Yani gerçekten oyun konusunda mükemmel bir telefon. Diğer bahsetmeye değer bir detaylara gelecek olursak LED ışıklarının renklerini değiştirme imkanı da mevcut. 3 çeşitli animasyonlarıyla hem tetikleyicileri hem de arkadaki 9S yazısına renk uygulayabiliyoruz. Toplamda 7 farklı renk seçeneği bulunuyor. Ayrıca bu telefonda FPS göstergesi de mevcut. Bu her telefonda bulunmayan bir özellik. Bataryası bahsettiğim gibi oldukça büyük ve bayağı hızlı şarj oluyor. Başka kullanıcıların yaptığı video testlerine baktım. Bu telefon şarjı bitene kadar 20 saat boyunca 1080p yani Full HD video oynatabiliyormuş. Bu gerçekten etkileyici bir sonuç bence. Diğer bahsetmeye değer özellikler arasında Wi-Fi 7, NFC ve ekran altı parmak izi sensörü bulunuyor. Ve son olarak çok gereksiz <laughs> ancak güzel interaktif oyun duvar kağıtları da mevcut. Yani hiçbir zaman oyun oynamayı bırakmak istemiyorsanız ve hiç ara <laughs> vermek istemiyorsanız bu interaktif duvar kartlarında birini seçip sürekli olarak Snake veya Tetris gibi oyunları oynayabilirsiniz. Yani sonuç olarak büyük markaların amiral gemilerinden daha düşük fiyata, daha iyi performans sunan bir telefon. Kesinlikle oyuncular için çok daha mantıklı bir seçim. Kocaman bir bataryası var ve oyunlarda mükemmel performans sağlıyor. Arka kamerası yeterince iyi ancak ön kamerası maalesef bayağı zayıf. Kutu içeriğinde hızlı şarj adaptörü, kablo, telefon kılıfı ve önceden yerleştirilmiş ekran koruyucusu bulunuyor. Bunu da çok telefonda bulamıyoruz artık. Bu telefonu ve bu markayı kesinlikle takip etmeye devam edeceğim. Ve şimdiden yeni serilerini merakla bekliyorum. Umarım önümüzdeki yıl yeni modelini hem kendim için hem de sizler için videosunu çekebilirim. Şimdiden sabırsızlıkla bekliyorum. Bu telefon hakkında sorularınız varsa kesinlikle abone ol düğmesinin altındaki yorum kısmında bildirin ki ya ben ya da başka bir yorumcu sizin sorularınızı cevaplamaya çalışır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.